Bana gömdüm, bak şunun tadına.
Bu arada sen bunu içmemişsin. İçecek misin?
Dudaklarım yanıyor, insafsız, iç şunu.
Aç ağzını.
Hayır. La içtik işte ya. Aha seyirciler şahit. Aha dayıya sor işte, iç.
<laughs> Kamera.
İç bir yudum iç.
Şunu. Şunu.
Vallahi ağız zorlarım biliyorsun, içeceğim bir yudum.
Çekil de geçeyim bari. İçme sen de içme, ben de içmeyeyim.
Tam bir yudum iç. Mutfak koca mutfak. Çeşmeden sınırsız su akıyor.
Ben buradan tüyüyorum.
Bir yudum. Vallahi bırakma.
Nereye?
Bir çekil. Ya ben onu içmem.
Bir yudum iç.
Vallahi kafanı aşağı dökerim.
Vallahi. Bir yudum iç. Vallahi bırakacağım. Bir yudum ya. Sanki başka acı sos yok. Enayi. Ben senin gibi kısa mıyım?
<laughs>
Seni.
Ya çekilsene önümden. Deli ediyor beni ya.
Çekilmiyor. Ha bir yudum iç şuna.
Vallahi döverim. Bırak.
Vallahi bir yudum iç.
Sen bunu iç, ben onu içeceğim, tamam mı?
Tamam lan ver. İç.
Tamam hadi.
Bak içtim daha demin gördüm. Bir yudum iç.
Aç ağzını, aynı anda kafanı dikeceksin, tamam mı?
Yemin et.
Hadi hadi.
Sen bir yudum al. Ben biliyorum. Lan ben de kuzenimi biliyorum.
Hadi hadi.
İçeceğim bir yudum önce. Önce bir yudum al.
Kendin başta içmemişsin. Ne demeye bana içmiyorsun?
Allah çarpsın dudaklarım yanıyor. Bak yukarıda Allah dudaklarım yanıyor. İçtim. Cidden içtim.
İçmedin ya, niye yalan söylüyorsun?
İçtim. Şahidim var mı? Var mı şahidim?
Halacığım oradan bir ses ver ya.
Var mı? Anne var mı öyle bir şey?
Bak tokat var orada.
Yokmuş.
Ya tokat varmış gördünüz mü? Demek ki içmişim.
İçiyor. İç.
İç bir yudum.
Ya bunun kokusu bile beter, sen bunun dudaklarını.
İşte ödüm. İşte sana ödül olarak Red Bull vereceğim. Vallahi odamda Red Bull var. Büyük şişe alırım.
Onlar zaten bana aldı, kapa çeneni.
Tamam. Yalan değmedi bile lan, ben buradan gelişini hissediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yalan söyleme, yalan söyleme, al.
Dudaklarıma biraz tadı geldi ama.
Değil mi? Uyuşuyorsun şu an.
Ben şunu...
Al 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 al.
Önce.
Değmedi ki lan ağzına.
Önce içiyor sonra mı?
Şu baş kısmı bile bayağı bir acı.
Yalan söyleme.
Hadi hadi.
Hadi la. Abi delirtme artık ya, manyak mısın?
Abi sıra sende.
Hadi canım kuzenim.
Hadi.
Hadi.
Kokluyor bir de ya.
İç, dudaklarını değdirme. Ya bir dakika, bir dakika, bir dur.
İçiyor.
Anan.
Aç
<laughs>
Abi al al.
ağzını bir, aç ağzını. Bir daha. <laughs> Baba suratının ifadesini çek. Bir şey söyleyeyim mi? Ben dudağıma bile değdirmemiştim. <laughs>
Biliyorum lan, biliyorum.
Bu da kamera arkası.
Kameraman da hile yaptı, böyle kamera arkası mı olur? Kapatın şunu ya. Rezil olduk burada ya.
<laughs> Rezil.
Ey.
Sen YouTube'a da mı girdin?
Şekil şukul yapma.
Bir yandan dayak yiyorum, bir yandan ne yapıyorum
Daha önce görülmeyen kuzen
Tamam hadi poz
ya.
kavgası.
vererek de bitirek.
Hadi poz verelim.
Hadi poz vererek.
Ya.
Tükürme.
Limonumu beğendin mi hanımefendi?
Evet, beğendim.
<laughs> Ya işte.
Tipe bak, saçlar da yedi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Süheyla sen en iyisi kameraya veda et.
Ay peçete verin.
Kanalların ismini.
Arkadaşlar kanalımızı beğeniyorsanız abone olup izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Limon da güzelmiş ha. <laughs>